Gel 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 gel. Gel abi. Dur dur.
Hadi şöyle şöyle. Bak, ne yapıyorlar? Ben akşam bir tane
Buraya abi. Olması. Bir de biz insan oraya bir araçlarını yeri bıraktık. Heh.
Ben Doğan Can Aktaş, e, belediyemizde Fen İşleri Müdürlüğü'nde Ulaştırma Mühendisi olarak görev yapmaktayım. E, Burada gerekli evraklarını tamamlayan vatandaşlarımızdan gelen başvuru dilekçelerini değerlendirerek sahada engelli park yeri uygulaması yapıyoruz. Bu sayede dezavantajlı bireylerin adreslerine erişimde yaşadığı sorunlara bir çözüm sunuyoruz biz de. Bilgi almak ve başvuruda bulunmak isteyen vatandaşlarımız dört yüz kırk dört sıfır dört yüz on bir numaralı telefonlardan bizlere ulaşım sağlayabilirler. Çalışmalarımız Esenyurt'un tamamında kesintisiz bir şekilde devam etmektedir.